Kuş olmayan dinozorlar günümüzden altmış altı milyon yıl önce günümüz Meksika körfezine düşen devasa bir meteor sayesinde yok oldu. Non-avian dinozorlardan hiçbir tanesi bu yok oluşu atlatamadı ve geriye sadece fosilleri kaldı. İyi korunmuş veya kötü korunmuş fark etmez. Fosiller dinozorların nasıl göründüğü ve nasıl yaşadığı konusunda bizlere harika bazı bilgiler sunuyor. E ama tabi sonuçta her şey korunmuyor. Dolayısıyla bu hayvanlar hakkında muhtemelen asla öğrenemeyeceğimiz bir sürü şey var. Uzun bir süre boyunca fosillerden cinsiyet anlamamız da böyle imkansız gibi görülüyordu. Ancak bazı özel korunmuş fosiller sayesinde bu hayvanların cinsiyetini de en azından bazı fosiller bazında anlamamız mümkün olabiliyor. Barbara ismi konulmuş bir T. rex örneği de bu özel korunmuş fosiller kategorisine girebilir. Çünkü bu dinozor öldüğü zaman muhtemelen hamileydi. Bugünkü videonun konusu gerçekten çok ilginç. Girişi daha fazla uzatmak istemiyorum. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Fosiller bizlere dünya tarihi hakkında başka hiçbir şeyin veremeyeceği kadar iyi bilgiler verir. Evrimsel süreç nasıl işledi? Hangi zamanda hangi hayvanlar yaşadı? Antik ekosistemler neye benziyordu? Bu gibi soruları fosiller sayesinde cevaplayabiliyoruz. Ancak giriş kısmında da bahsettiğim gibi bazı şeyleri bilmemiz maalesef ki mümkün olmuyor. Tabii ki yeni yöntemler veya başka fosillerin bulunmasıyla beraber eskiden imkansız olarak gördüğümüz bazı şeyleri öğrenebiliyoruz. Çok değil, bundan birkaç on yıl öncesine kadar dinozorların ne renkte olduğunu asla bilemeyeceğimizi düşünüyorduk. Yani evet, hala birçok türün ne renkte gözüktüğünü bilmiyoruz ancak bildiklerimiz var. Mesela Anchiornis antik bir kuş türü, siyah, beyaz ve biraz da kırmızı tonlarında tüyleri vardı. Microraptor ise bir kargaya benzer şekilde siyah veya lacivert tonlarında tüylere sahipti. Burada enteresan bir şey de eklemek istiyorum. Siyah tüylere sahip hayvanlarda genelde yanar döner dediğimiz bir olay da oluyor. Işığın gelme açısına göre o siyah tüylerdeki renklerin biraz daha mavimsiye kaydığını görebilirsiniz. Muhtemelen Microraptor'da da benzer bir durum vardı. Bu konuda daha detaylı konuştuğum bir video yakında gelecek. Ancak beklemek istemiyorsanız dostum Teflon'un yaptığı aynı konudaki videoyu izleyebilirsiniz. Gayet de güzel iş çıkarmış diyeyim. Bir canlı öldüğünde fosilleşeceğinin garantisi yoktur. Çünkü şu videomda anlattığım gibi fosilleşme doğada çok nadiren olan bir olaydır. Söz konusu canlı, hele ki büyük bir canlıysa fosilleşse bile bütün iskeleti korunmuyor. Hatırlarsanız geçtiğimiz hafta yeni keşfedilen bir Tyrannosaurus türünü konuşmuştuk. Tyrannosaurus mcraeensis. Onun geriye kalmış bütün kalıntıları bir alt çene ve parçalanmış kafatası parçalarıydı. Dinozorun geri kalanı zamanla toprağa karışmış ve fosilleşmemiş. Doğal olarak bize de bulacak pek bir şey kalmamış.
T. mcraeensis olmasa da onun daha ünlü kuzeni T. rex çok iyi anlaşılmış bir dinozordur. Genç ve araştırılmamış örnekleri de eklersek bu türe ait şu ana kadar elli küsur örnek bulundu. Bu inanılmaz fazla bir sayı çünkü düşünecek olursanız paleontolojide bir sürü dinozor türü, hatta dinozoru da geçtim, bir sürü soyu tükenmiş hayvan türü tek örnekten biliniyor. Bütün bu türlerin yanında T. rex gerçekten de çok iyi bir fosil arşivine sahip. Bu yüzden olsa gerek kendisi bütün dinozorlar içerisindeki en iyi araştırılmış ve en çok makalesi yazılmış türlerden bir tanesi. Keşfedilmiş elli küsür T. rex örneğinin otuz iki tanesi incelenmiş yetişkin bireylerdir. Barbara da onlardan bir tanesi. İyi durumda bir alt çene, parçalı üst çene, bacak kemikleri, kaburgaların neredeyse tamamı, ayak kemikleri, tam bir kalça kemiği ve bir sürü omur. Kısacası Barbara'nın iskeletini oluşturmak için yeterli fosiller bulundu. Fosilleri son teknoloji kullanılarak incelendi. C T tabanlı tarayıcıya sokarak hepsi tarandı ve dijitale aktarıldı. Bu işlemden sonra Yeni Zelanda'daki Auckland Museum'da sergilenmek adına bir araya getirildi fosiller. İskeletinde eksik kalan kısımlar ise başka bir T. rex örneği olan Stan'in kemiklerinin kopyalarıyla tamamlandı. Bu arada Stan şu ana kadar bulunmuş en bütün T-Rex'lerden bir tanesi. Barbara'nın sol ayağına ait ayak tarak kemiklerinin ikincisinde iyileşme izleri olan bir kısım yer alıyor. Bu tip yaralanmalar T. rex gibi büyük etoburların yaşamlarını çok kötü bir şekilde etkileyebiliyordu. Hayvan düzgün yürüyemediği için veya hareket edemediği için avlanması da zorlaşacaktır tabii ki. Bu yüzden kısa süreli de olsa bu gibi durumlarda T. rex gibi etçil veya avcı hayvanlar leşçil davranışlar sergilemiş olabilirler. Hiçbir avcı hayvan ulaşması zor veya yorucu olan besini kolaya tercih etmez. Siz bir aslanı canlı bir bufalo ile ölü bir bufalo arasında seçim yapmaya zorlayacak olursanız aslan muhtemelen ölü olanı seçecektir. Bufalolar aslanlar için bile çok tehlikeli hayvanlar ve bir aslan bir bufaloyu avlamaya çalışırken ölebilir ki böyle durumlar olmuştur. Bu yüzden aslanın önünde bir tercih yapabilme şansı varsa muhtemelen leşi tercih edecektir. Çünkü ölme şansı onda yok. Tyrannosaurus da muhtemelen benzer davranışlar sergiliyordu. Barbara'nın yaraları iyileşirken bu hayvan muhtemelen bir süre leşle beslendi. Sonra tekrardan avcı olarak geri döndü. Günümüzdeki sürüngenleri düşünecek olursak T-Rex'in de iyileşme süresini bir yıl gibi düşünebiliriz. Ayrıca çok detaylı C T tabanlı taramalar gösteriyor ki bu ikinci tarak kemiği yani metatarsal tamamen baştan yapılmış. Yani hayvanın yarası çok öyle normal bir yara değilmiş. Bayağı kötü bir şekilde yaralanmış. Neyse ki kendini iyileştirecek kadar iyiymiş ve dolayısıyla öldüğü zaman da bu kemiği sağlanmış. Bu taramalar aynı zamanda bu kemiğin üzerinde enteresan bir yapıyı da gösteriyor ve bu yapı medüller kemik olabilir. Bilmeyenler için medüller kemik yumurtlamaya yakın hamile dişi kuşların kemiklerinde oluşan ve sert yumurta kabuğunu oluşturmak için ekstra kalsiyum deposu görevi gören bir yapıdır.
Her ne kadar çoğunlukla bacak gibi bölgelerde oluşsa da iyileşmiş ayak kemiklerinde de görülebilir. Barbara yetişkin bir T-Rex'ti. Çok kötü bir şekilde yaralanmıştı ancak sonrasında bu yarası iyileşti ve çiftleşebilecek kadar da sağlıklıydı. Ardından yumurta kabuğu üretmek için gereken ekstra besinleri sağlayacak kadar da iyi durumdaydı ve avlanabiliyordu. Maalesef fosillerden hayvanların cinsiyetini bilmemiz gibi bir şey genelde söz konusu olmuyor. E sonuçta cinsel organlar korunmuyor tabii ki. Anca medüller kemiği gibi yapılar korunduğu zaman söz konusu hayvanın dişi olduğunu bilebiliyoruz. Bu arada hamilelik döneminde olmayan dişilerde bu yapı bulunmuyor. Dolayısıyla medüller kemiğe sahip olmayan diğer bütün örnekleri erkek olarak sınıflandıramıyoruz. Daha önceki bir videomda bahsettiğim gibi fosillere bilim insanları her zaman erişebilmeli. Bu maalesef pek mümkün olmuyor birçok durumdayken. Bazı inanılmaz iyi korunmuş örnekler açık arttırma gibi etkinliklerde satılıyorlar ve kimliği belirsiz kişilere gidiyorlar çoğunlukla. E, özel mülkiyet haline gelince de bilim insanları fosile ulaşamıyor. Dolayısıyla birçok örnek şu anda incelenemez durumda duruyor. Barbara'nın durumu da biraz benzer. Sonuçta bilim insanları fosillerine direkt olarak erişemiyor şu an ama bir tık da farklı. Müzelerde gösterilen iskeletlerin birçoğu gerçek fosillerden oluşmuyor. Genelde gerçek örnekler bilim insanları için depolarda tutuluyor. Ama tabi bu yazılı bir kural değil sonuçta. Birçok müze gerçek fosillere de yer veriyor sergilerinde. Berlin Doğa Tarihi Müzesi'ni gezdiğim videolarda da bu konuya bayağı değinmiştim.
Müzenin girişinde küçük bir dinozorla gerçek fosiller mi yoksa sahte mi işte sergilenenler, onları konuşmuştuk. Burada artık en büyük kara etoburu Tyrannosaurus'un karşısındayız. Buradaki panelde gördüğünüz üzere hangi örneklerin gerçek, hangilerinin sahte olduğunu şekilde görülebilir. Gerçek kafatası içeride demin gösterdiğimiz şekilde camın içinde sergileniyordu.
Videonun başında bahsettiğimiz gibi Barbara şu an bir müzede sergileniyor ve gerçek fosilleriyle beraber. Şu an bir sergide olduğu için de bilim insanları istedikleri zaman onun gerçek fosillerine erişemiyorlar. Bu da bazen yeni incelemeler ve araştırmaların önünde bir sıkıntı olsa da Barbara konusunda hiç dert değil. Çünkü onun fosilleri taranarak dijitale aktarılmıştı. Bu sayede paleontologlar fosillere direkt olarak erişemese de onları inceleyebiliyorlar. Barbara birçok açıdan çok özel bir T-Rex örneği. Cinsiyetini belirleyebilmemiz veya hamile olmasının yanında bilinen en bütün T-Rex iskeletlerinden de bir tanesi aynı zamanda. Ek olarak non-avian terapodların nasıl ürediği hakkında da bize çok iyi bilgiler veriyor. Kuşlar altmış altı milyon yıl önceki yaşanan yok oluştan sağ kalabilmiş çok küçük bir dinozor grubu. Ancak bazı insanlar onlar ve soyu tükenmiş dinozorlar arasındaki bağı kurmakta zorlanabiliyorlar. Aslında tahmin ettiğimizden çok daha benzerler. Medüller kemiğin varlığı da soyu tükenmiş ve günümüzde yaşayan dinozorlar arasındaki benzerliklerden bir tanesi sadece. Paleontoloji sürekli gelişmeye devam eden bir bilim dalı ve her yeni gelişme bizi daha da heyecanlandırıyor. Ve evet, bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Açıklama kısmından benim bağlantılarıma ve video için kullandığım kaynaklara ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.